Yeni Kapı'dayız, İstanbul'dayız, Tokat günlerindeyiz. Tokat kültür buluşmasındayız. Bizim de yıllardır gazetemizin sponsorluğunu yapan Can Erenler Arsa Ofisi'nin önündeyiz. Can Erenler Arsa Ofisi'nin genel yayın yönetmeni, kurucusu, sahibi Mehmet Yiğit ayrıca buranın da Tokat günlerinin de komite başkanlığını yapıyor. Tempo TV'nin de genel yayın yönetmeni. Şimdi Mehmet abiciğim, anlatın burayı. Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Nasıl oldu? Bütün dernekler varken komite başkanlığını size vermişler. Tebrik ediyorum. Yani çok da iyi yapmışlar.
Teşekkür ediyorum Mahperi Hanım. Şimdi biz yıllardır zaten bu organizasyonlar yapılıyordu. Bu sene beşincisini düzenliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bu sene güzel bir katılım var. Hangi anlamda? Bütün STK, Konfederasyon, Federasyonun birleşmesiyle başkan olarak da beni seçtiler. Kendi kararlarıydı bu.
Hı hı.
Komite olarak oluşturuldu. Komiteye bir başkan seçildi.
Hı hı.
Dışarıdan bir başkan seçtiler. Yani STK'cı olmayan bir özel kuruluşun yönetim kurulu başkanını kendilerine başkan seçtiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O anlamda teşekkür ediyorum başkanlarıma. Güzel bir birliktelik oluştu. Yaklaşık bir 40-45 günlük güzel bir reklam kampanyası süresi geçti.
Hı hı.
Bu süreçlerinde sizlerin de çok büyük emekleri var.
Hı hı. Hı hı.
Televizyonlarda, radyolarda birçok alanda yaklaşık 600 civarında sadece 5 metre 80 santimlik brandalar halinde reklamlarımız asıldı.
Hı hı.
Çok güzel hazırlandık ama bir şanssızlığımız oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. İşte o şehit haberiyle birlikte yaklaşık 4 günlük organizasyonun 3 günlüğü müzik yayını iptal edildi.
Hı hı.
Bir pazar günü kaldı müzik yayını olan ama biz buradayız, çadırlarımızdayız. Yine konfederasyonlarımızın çadırları, federasyonlarımızın yine güzel bir katılım var.
Hı hı.
Biraz sonra bir açılış yapılacak yaklaşık bir saat sonra.
Hı hı.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tokatların sağduyularını biliyoruz. Tokatlar kendi ilçelerine, kendi illerine sahip çıkan insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz geçen senelerde bunu başardık. Çok ciddi bir katılım olduğunu biliyoruz. Bu sene de Tokatlı dostlarımızı ya da tüm Türkiye'yi Tokatlı dostlarını tanışmaya buraya davet ediyoruz.
Hı hı. Tabii ki Tokatlı dernekler öyle tepeden inme vermediler burayı. Başkanlığı Mehmet Yiğit gerçekten de yıllardır bütün derneklere maddi manevi emek vermiş, sanatçılarını göndermiş, her anlamda sponsorluğunu üstlenmiş. Bütün derneklerin içinde bütün derneklere katkı sunmuş bir insan olarak çok da doğru yapmışlar diye düşünüyorum.
Şimdi söylediğiniz gibi yaklaşık 12 yıldır profesyonel anlamda Can Erenler Arsa Ofisi ile Özellikle Tokatların iyi tanıdığı bir firmayız. Biz bu firma olarak da zaten bu organizasyonlara yabancı değiliz. Her hafta sonunda mutlaka bir yerde bir etkinlikte sanatçılarımız, sunucularımız görev alıyor. Şu ana kadar üstlendiğimiz başkanlıklar anlamında da en onur duyduğum, en gurur duyduğum başkanlığı yaşıyorum. Organizasyonda gerçekten devasal bir organizasyon. Tokat'ı İstanbul'da temsil etmek bizi çok çok mutlu ediyor. Tabii ki bu Can Erenler'le yapabiliyor olmak, Tempo TV ile yapıyor olabilmek daha da bir büyük mutluluk veriyor. Şu an ortam oldukça güzel, çok güzel bir abi kardeşlik çerçevesi içerisinde ilerliyoruz. Biliyoruz Türkiye'de birçok düşünce, birçok renk, birçok inanış var. Biz bunları tek çatı altında toplayaraktan, hepsini birbirine bağdaştıraraktan kimse kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde sevgi yumağını oluşturduk ve şu anda da çok güzel bir çalışmayla gidiyoruz.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Bütün dernekler adına ben de teşekkür edeyim. Bir dernek başkanı olarak ve gazeteci olarak Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Hala gazetemizde Can Erenler'in reklamı da devam ediyor. Emeğiniz var olsun. Satışınız bol olsun. Can Erenler var olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun Mahpınar Hanım.
Sağ olun. Görüşmek üzere.